Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Hu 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 Allah, kızıma uyku ver Allah. Kızım uyusun büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Hu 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 bebek, elleri kolları kınalı bebek. E, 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 e. Hu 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 hu. Hu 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 hu. Bip bip düt. Bip bip düt. Beliznaz. Bip bip düt. Beliznaz. Annesinin kuzusu. Tatlım. Otobüs gelmiş, durakta durmuş, düdüğünü çalmış. Düt düt düt. Düt düt düt. Tatlım. Bebeğim. Beliznaz. Annesinin kuzusu. Hıkkıdık mı tutmuş benim kızıma? Benim kızım uyuyacak büyüyecek mi? Tatlı bebişim benim. Tatlı kızım benim. Annesinin bir tanesi. Nar tanesi. Nur tanesi. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay.